Disco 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 disco. Haydi çocuklar. Tiyatro vakti. Uf, tam da disco yapıyorduk. Bak be çocuğum, sen bak akıllısın, gelmişim buraya. Mua. Pe, pe, pe. Hocam ben şey için gelmiştim de. Ay çok teşekkürler. Doğum günümü kutlamaya mı geldin? Ama benim doğum günüme daha çok var. Hocam ben e, biz, bizim şu an tiyatro dersimiz değil de matematik dersinde olduğumuzu söylemeye geldim de. Aa çok mutluyum. Mua. Ben sizin bundan sonra matematik hocanızım. Çocuklar, bu öğretmen bizim matematik hocamızmış. De, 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 de. Eyvallah kardeş. Haydi çocuklar, yerinize geçin. Ben birazdan geleceğim, prova yapalım. Arkadaşlar bu ne biçim bir öğretmen böyle? Evet, sesi bile çok iğrenç. Hı hı. Evet, benim gibi hiç küçük değil. Benim gibi de havalı değil. Benim gibi de mavi değil. Arkadaşlar şikayetleri bıraksak ne dersiniz? Olur. Haydi arkadaşlar yerlerinize geçelim. Geldim. Haydi ayağa kalkın bakalım. Öğretmenim gelince ayağa kalkın denmez de iyi dersler denilir. Hı, tamam tamam ben buraya yeni geldim de bilmiyorum çok fazla. Hmm, tamam. Şimdi çocuklar sizin Türkçe dersiniz. Öğretmenim hani matematik dersindeydik? Hmm, ay unutmuşum çocuklar. İyi hatırlattınız. Hmm, şimdi sırayla ben size çarpma soracağım. Siz de cevaplayacaksınız. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamamdır. Zoe beş kere beş. yirmi beş. Beco. Evet öğretmenim. Hmm, sana ne sorabilirim?
Baş öğretmeni ayır bakalım. Yani hecelerinden ayır. Öğretmenim hani matematik dersindeydik? He tamam tamam. Hmm, altı kere altı. otuz altı. Dedemin sakalı yolda kaldı. Çöpçü geldi götürdü. Dedem sakalsız kaldı. Ha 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 ha. Ne kadar komik. Evet Hammel. Yedi kere yedi. kırk dokuz öğretmenim. Aferin. Hmm, senin adın neydi bakalım? Pembiş miydi? Öğretmenim benim, benim çağırdınız. Hayır şunu. Benim ismim Bombo. He, tamam Bombo. Ee, üç kere üç. dokuz öğretmenim çok basit. Bunu biz birinci sınıfta öğrendik. Şu an kaçıncı sınıftasın? İkinci. Yani geçen sene öğrenmişsin. Evet. Kuzi. Evet öğretmenim. Ee, dokuz kere dokuz en zorları. seksen bir öğretmenim. Vay çalışkansın. Sana ödül veririm. Senin ismin neydi bakalım? Pembiş öğretmenim. Tamam Pembiş. Hmm, ne sorabilirim şimdi? Bir kere bir. Bir öğretmenim çok basit çünkü bir tane bir diyor. Yani bir. Evet. Geldi size sıra. Şimdi ben size çıkartma soracağım. Köpüş. Evet öğretmenim. Hmm, yüz seksenden yüz biri çıkart bakalım. Tamam öğretmenim. Ee, seksen dokuz öğretmenim. Evet doğru. Aferin. Evet bakalım. Evet öğretmenim. Ne söylemek istersiniz? İsterseniz karşınıza geçeyim. Çok küçük boyluyum da. Tamam geç. Of. Ay iyi misin? İyiyim öğretmenim. Hmm. Şimdi soruyorum. Birden üç çıkar mı? Çıkmaz öğretmenim. Üçten bir çıkar. Üçten bir çıkarsa iki kalır. Aferin geç bakalım. Hoppi. Tamamdır. Şimdi de sıra sende. De öğretmenim. Mavi de. Tamam öğretmenim. Max. Tamam. Max söyle bakalım. Ne öğretmenim? Korkmaz sönmez. Max, Max kafayı mı yedin sen? Altıdan yedi çıkar mı? Çıkma, çıkmaz öğretmenim. Yediden altı çıkar. Yediden altı çıkarsa da bir kalır. Bunu kafanıza sokun.
Şimdi sıra sende sarı. Bende mi? Bobo. Tamam Bobo sende. Ne? Öğretmenim ne soracaksınız ki? Ee, mm, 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 mm. Ne sorabilirim? Ne acaba? Acaba ne sorsam daha zor olur? Acaba öğretmeniniz, öğretmenlerin sordukları nedir? Kafamda bir sürü soru var. Ne sorabilirim çocuklar? Bilmem. Bilmem ki. Buldum. Ne? Niye öğretmenim? Birden bir çıkar. Sıfır. Aferin çocuklar. Şimdi de sıra Türkçe dersinde. Öğretmenim nasıl Türkçe? Teneffüs daha olmadı. Olsun biz yine de yapalım. yirmi dakika var nasıl olsun. Of, ne kadar sıkıcı bir öğretmen. Ne? Sıkıcı mıyım? Birazdan göreceksiniz siz şimdi sıkıcılığı. Ben hangi türdenim? Parmak kaldırıp da söyleyeyim. Öğretmenim. Beco. Yuman. Evet. Ee, şimdi Zoe. Öğretmenim ne oldu? İkimizin rengi aynı mıdır? Evet öğretmenim aynıdır. Aferin. Gel bakalım. Neden? Karşılaştıracağız. Aynı mıyız gerçekten? Çok fazla değiliz. Senin morun ve benim morum farklıdır. Tamam öğretmenim. Çabuk git. Çabuk gidiyorsun müdüre. Üf. Ben bu öğretmenden korkmaya başladım kızlar. Ay evet ben de korktum. Ben daha çok korktum. Donduk kaldık hepimiz. Geri kalanlar siz. Aa! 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 Siz de beden eğitimi yapın. Oley! Yaşasın. Arkadaşlar şimdi bakın bir plan yapalım Zoe'yi kurtarmak için. Müdürün odasını bilen var mı? Ben biliyorum. Ben bu okulun her tarafını bilirim. Tamam şimdi Beco sen müdüre gideceksin. Diyeceksin ki ne diyebilirim mesela? Sınıf defterini getirin diyeceksin. Hatta sınıf defterini de alacaksın. Eğer orada Zoe varsa, evet Zoe varsa hemen onu al kaç. Ya da Zoe'ye sen fısıldayarak de ki tuvalete gidebilir miyim desin. Zaten Git, gidebilir ki, değil mi? Evet. Sonra e, ikiniz beraber çıkacaksınız. Sınıfa getireceksiniz. Öğretmenden onu saklayın, tamam mı? Bir dolaba gizleyin, biz de saklanacağız. Oldu, tamam. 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 Anlaştık mı Beco? Anlaştık. Hmm. Ay, acaba tık tıklasam mı tık tıklamasam mı? En iyisi tık tıklayayım. Tık tık tık. Gir bakayım. Çık. Merhaba hocam. Merhaba. Ceza yeri... Ay, sınıf defterini getirdim ben. Peki ya nerede? Oh, sınıfta unutmuşum. Ah Beco. Ah ben. Birazdan dönerim. Tamam. Uf, şu çocuklar. Gelip gelip benim sinirimi bozuyorlar. Hiç sevmem böyle çocuklar. Tık tık tık. Gir. Giriyorum. Öğretmenim sınav defterini getirdim. Tamam, koy.